C N N Türk ve Kanal D'den canlı yayınlanan törenimiz devam ediyor. Şimdi sırada en iyi çocuk oyuncu ödülü var. Ödülü vermesi için geçen yıl bu kategoride ödülü kucaklayan sempatik oyuncu Ataberk Mutlu'yu çağırıyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Geçen yıl bu ödülü aldığımda çok heyecanlanmıştım ve kendimi tutamayıp ağlamıştım. Bunun üzerine beni görenler dediler ki, Ataberk sen ağladın, biz de ağladık. Ben de buna çok üzüldüm. Şimdi onları anlat, ağlattığım için çok özür diliyorum. Ve beni seven herkese çok teşekkür ediyorum. Bu yıl bu büyük ödülü başka bir arkadaşım kazandı. Onu da tebrik ediyorum. Ve şimdi ödülünü almak üzere sahneye Beren Gökyıldız'ı davet ediyorum.
B K M yapımı Güldür Güldür'ün minik versiyonu Güldüğü Güldüğü'yle yıldızı parladı. Şimdi Anne dizisindeki performansıyla ekran başındakilere gözyaşı döktürüyor. Bu yılın çocuk oyuncusu Beren Gökyıldız.
Ee, buradan Berat Efe'ye de teşekkür ediyorum. Ama diğer arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bu ödülü bana layık gördüğünüz için teşekkür ederim.